Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ki pazar günü bir kez daha seçilmiş oldu. Orada bir yanlış usulü hata da yaptılar. Önce bir güvensizlik oylaması yaptırdılar. Ondan sonra tekrar seçilmeyi tercih ettiler. Büyük ihtimalle Önder Sav'ın verdiği akılla bunu yaptılar ama önümüzdeki süreçte bakın e, güvensizliği şunun için veriyorlar. Yani sıfırdan bir seçim yaptık biz. Çünkü parti yönetimi güvensizlik oyuyla düşmüştü. Bu durumda yeniden bir genel başkan seçmemiz lazımdı mecburen diye bir kendilerine göre bir senaryo yapmışlar. Ama önümüzdeki süreçte bu konu tartışılmaya başlandığı zaman kendilerinin ayağına nasıl dolanacağını bu olayın birlikte göreceğiz. Gene Cumhuriyet Halk Partisi içindeki bu iç işleyişle ilgili tartışmalar çok fazla bulaşmadan biz hodri meydan şeklinde Cumhuriyet Gazetesi vermiş Özgür Özel'in açıklaması. Hodri meydan. Karar Gazetesi vermiş. Trump'a Netanyahu katildir desin, Esenboğa'da karşılayacağım diye şuradan vermiş Özgür Özel'in açıklamasını. Sözcü Gazetesi çok önemsemiş. Trump'a bunları söyle, tarihe geç diye kendi beyanları olarak vermişler. Burada da Trump'a ayar versin, havalimanında karşılayacağım diye çok net bir hodri meydan demiş Özgür Özel. Şimdi Boeing'le başlayalım dediniz. Boeing nedir ya Boeing? Türkiye Boeing'in Doing'ini üretti de şimdi durup dururken özellikle de AK Parti öncesinde üretti de Tayyip Erdoğan ya Amerikalılara para kazandıralım, bizim iş, işlerimiz var onlarla, o görülecek işlerimizi halletmek için biz Boeing'i alalım mı diyor acaba? Veya bunun alternatifi olarak Airbus'lar falan şunlar var deniliyor ama sonuç itibariyle ciddi anlamda dünya genelinde yolcu uçağı üretimi konusunda alternatifiniz mi var ki Boeing'i niye alıyorsun diyorsunuz?
Soruyu şöyle sorayım mı Ali İhsan Bey?
Buyurun, buyurun, buyurun.
Estağfurullah. Hani e, hatırlayın üçüncü köprü yapımında bu mevcut o Avrupa'nın işte çok büyük bir havalimanı olan İstanbul Havalimanı'nın yapımında ve diğer e, işlerde, yatırımlarda sokağa çıkmışlardı ve Gezi o başrol oynayanların da böyle ellerine tutuşturdukları talepler vardı. Bunlar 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 olursa biz çekiliriz ya da anlaşırız gibi pazarlık yapıyorlardı. Şimdi acaba bu Boeing'ler alınırsa Türk Hava Yolları'nın, gençleşen Türk Hava Yolları'nın, araçları gençleşen Türk Hava Yolları'nın kapasitesi daha da artarsa hangi Avrupa ülkeleri bundan zarar görecektir? Dolayısıyla acaba Özgür Özel kimin sözcülüğünü yapıyor?
Yani Amerikan şirketleri bile zarar görecek.
Ne o zaman daha <laughs>
Bakmayın siz yani sonuçta ha. <laughs> Amerikan e, Boeing firması, evet, e, yıllardır zarar ediyor Boeing. Yani bunun arka planında efendim Amerika'nın şirketi, e, dolayısıyla e, ister mi ki Türk Hava Yolları'nın herhangi bir şekilde dünya genelinde bir numara olması? Evet, istemez ama sonuç itibariyle o da bir firma. Amerika'nın seyahat şirketleri de ayrı bir firma.
ha burada bir